Evimize dört tane aç adam gelecek diye evin düzenini değiştiriyoruz.
Şu adamlara aç adam deyip durma ya. Niye aç adam diyorsun? Onlar birer gurme. Bak akşam ağzından kaçacak bu aç adam lafı çok fena olacak Haluk.
Benim ağzımdan bir şey kaçmaz. Ben taş fırın erkeği Haluk'um. Ben böyle dağın diye söylerim.
Haluk, sen de benimle markete gelir misin?
Ha. Meltem gözünü seveyim bana dokunma. Ben bak maçın tekrarını bekliyorum. Maçı seyredeceğim.
Ama yani listeyi yaptım gördün çok uzun o kadar şey alacağım. E üstüne üstlük Emine'yi pazar dönüşünde alacağım. O kadar torbayı nasıl taşıyacağız biz?
Ya Meltem bir şişe suyu bile internetten istiyorsun. Şimdi markete gideceği tuttu. Pes. Enteresan kadınsın ha.
E ama akşam gelecek misafirler özel misafirler. Ben de o yüzden böyle alacağım her şeyi gözümle görerek almak istiyorum. Yani eti kendim seçmek istiyorum. Peynirlerime bakmak istiyorum. Hadi, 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 hadi kahraman kocam benim, hadi.
Ben senin hazırladığın listeyi gördüm. Yani liste liste değil, böyle Orhun yazıtları.
Haluk sen geliyor musun, gelmiyor musun? Bir karar verirsen ben ona göre Tuna ile Gönül'den yardım isteyeceğim.
İyi tamam. Ama bak şimdiden söylüyorum, öyle reyon reyon gezmem. Yani gireceğiz, alacağız, çıkacağız.
Tamam zaten listem hazır işte gördün. Böyle hemen hop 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 alacağım, çıkacağım.
Ama bir daha da bana öyle kanal için çalışmıyorsun falan deme. Fikirler senden çıkıyor olabilir ama ceremesini ben çekiyorum.
Tamam hadi, hadi, hadi. Haluk, ben senden bir şey rica edeceğim.
Heh. Ne?
Markete gider misin?
Pardon?
Markete gider misin?
Maç izliyorum.
Ya ama kuş üzümü almamışım. Ben de yemek yapıyorum.
Yani?
Nasıl yani? Emine de yok evde. Kuş üzümü lazım.
Ya kuş üzümü için, için markete mi gideceğim? Telefon aç getirsinler.
Bir paket kuş üzümü için market buraya gelmez Haluk.
Ben gidiyorum ama.
E gideceğim tabii. Emine de yok. Kim gidecek? Benim ocakta yemeğim var. Bırakıp gidemem ki. Ya hadi Haluk bak sarma vallahi olmaz üzümsüz. Bir şeye benzemez. Bak gurmelere yemek yapıyorum. Hadi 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 hadi. <laughs> Lütfen.
Gönüllerden iste.
Aa bak ne kadar iyi fikir. Benim hiç aklıma gelmemişti. Haluk herhalde sordum Gönül'e. Onda olsa niye senden markete gitmeni isteyeyim? Yokmuş.
Ya kuş üzümü olmadan yapamıyor musun yani?
Yapamam. Kuş üzümsüz sarma mı olurmuş? Hadi. Haluk hadi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Hadi Haluk. Ya bak ocak, yemeğim yanacak ocak.
Ya niye doğru düzgün bakmıyorsun ne alacağına? Ha niye almadın? Niye şimdi bir tek kuş üzümü için markete mi... Ama Ha?
Niye mi almadın?
Maç seyrediyoruz burada.
Niye mi almadın?
Evet.
Çünkü liste yaparken dır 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 başımda konuştun. Sana laf yetiştirmeye çalışırken listeye konsantre olamadım. O yüzden oraya yazmamışım. Sonra markette alışveriş yaparken de hadi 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 demenden gene almadan gelmişim. Orada bir şöyle sakin bakabilseydim aklıma gelirdi kuş üzümü. Hadi Haluk.
İyi tamam.
Teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Başka bir eksik var mı? Bak sonra bir de hayatta çıkmam, maç izleyelim.
Yok yok. Hiç yok. Hiçbir şey yok. Hadi hadi kuş üzümü. İki paket al garanti olsun.
Ah.
Hadi hadi pilava da koyarım belki. Hadi.
Kez gol olacak. Neyse açık dursun.
Hoş geldin. Nerede kaldın Haluk ya? Ver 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 ver.
Ancak bu kadar hızlı olabiliyorum. Allah Allah.
Allah Allah.
Aa bak.
Tamam sağ ol sağ ol.
Yani birinci yarı bitti. Ha neyse. İkinci yarı şimdi başladı.
Haluk ne yapıyorsun?
Oh.
Ne yapıyorsun?
Acıktım.
Kapat kapat. Soğuyacak kapat.
Meltem Hanım, ben Zeynep'in yemeğini götürüyorum.
Tabii tabii. Götür o hiç bizi beklemesin. Yesin bir an önce.
Ben niye bekliyorum?
Bak misafirler gelecek çünkü hep beraber yiyeceğiz. Ne demek niye bekliyorum? Tabii ki bekleyeceksin. O çocuk yani beklemeyecek.
Meltem.
Efendim?
Bana da şöyle küçük bir tabak yapsan şunlardan şöyle içeride ben böyle lap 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 götürsem ha.
Haluk'cum gördüğün gibi her şey tabaklara servis edildi ve buradan en ufak bir şey alamam çünkü bozulur.
Açım diyorum ya.
E tamam yiyeceksin biraz sana Haluk. Bak senin en sevdiğin yemekleri yaptım. Hay bak inci. Hayır. Sakın mahvederim seni. Sakın. Emine. Sakın. Ha, sakın. Gel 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 gel. Şuraya gel.
Ne tamam buradayız işte.
Gurme beyler geldi.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Hoş, gel hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, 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 merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Haluk Bey, isterseniz kendimizi tanıtalım size. Ben Celal Alpat.
Ben Gurmecanlar.
Ben Ender Mutfak'ta. Efendim gördüğünüz gibi ben de yemekle bitmez.
Ben de Emine her yerde, Haluk koltukta, Meltem kuaförde.
<laughs> Ee, Emine espri yapmasa.
Ee, buyurun, buyurun lütfen, buyurun.
Buyurun.
<clears throat> Koltuklara buyurun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
E, bu arada ben kamerayı kurdum. Siz e, yemeklerin tadına bakarken sabit bir kamera sürekli görüntü alacak.
Aa, ben de çekeceğim.
Tabii tabii.
Cep telefonumla. Beğenene zoom gireceğim. Beğenmeyeni de çekmeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim.
<laughs> Emineciğim, e, ben herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Beğenmeyen kimse olmayacak inşallah. E, ben bütün bu videoları montajı bittikten sonra gönderirim. Siz de belki hesaplarınızda paylaşırsınız.
Tabii, tabii ki. Tabii.
E artık sofraya geçelim.
Tabii geçelim. Haluk Bey acıktı galiba.
Vallahi ben de acıktım.
Abi daha yeni yemek yedik. Ne zaman acıktık?
Evet. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun. Haluk.
Ne?
Önce bizim çekim yapmamız gerekiyor Haluk Bey.
Nasıl yani? E, e, Meltem'in orada kamerası var hani böyle çekiyor ya. Yani.
O bizi kesmez.
O ne, keman mı?
Haluk Bey, öncesinde yemeklerin bu hali bozulmadan çekim yapmamız gerekiyor.
E siz çekim yaparken ben böyle ucundan bir parça alıp yesem böyle.
Vallahi Haluk Bey siz bilirsiniz ama o zaman biz o inciyi değerlendirmeye alamayız maalesef.
Yok Haluk sakın. Lütfen bak ben o incik için bu kadar uğraştım lütfen ya. Kaç saat fırında pişti lütfen değerlendirmeyelim Haluk.
Siz yemek yerseniz olmaz Haluk Bey. Yemeklerin görsellerinin bozulmaması lazım. Ama merak etmeyin çok kısa sürecek.
İnşallah.
O zaman ben başlıyorum çekime arkadaşlar. Siz bana ışık tutun.
Tamam.
Şunu açayım ben Mehmet istersen.
Onu tam bence açarken çekelim.
Mehmet ışık iyi mi?
Işık şu an iyi Celal abi.
Hazır mısın? Önce sen mi çekiyorsun?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Celal abi neredeyiz?
Mehmet, Meltem Hanım'la Haluk Bey'in evine geldik.
Vallahi Celal abi yemekler çok güzel gözüküyor.
Masa, masa çok güzel gerçekten.
evet, Ender sen ne diyorsun?
Vallahi benim gözüm şu incikte kaldı.
Vallahi,
Et yani sonuçta.
Sen eti seversin.
İncik.
Abi yaprak sarmasına bakın.
Anlaşalım isterseniz.
Yaprak yaprak sarması efsane gözüküyor ya.
O taraf sizin olsun, bu taraf benim olsun.
Ne diyorsun Mehmet?
Abi yaprak sarmaları parmağım kadar.
Senin parmak biraz kalın gerçi ama. Vallahi mantı. Hele baksana portakal soslu kereviz bile var zeytinyağlı ya.
Vallahi inanılmaz gözüküyor.
Ender yemez onu, sebze yemeği ya.
Yok, ben bu taraftayım.
Vallahi Meltem Hanım elinize sağlık. O perde pilavı da varmış.
Perde pilavı da var.
İç pilav var yalnız onun içinde.
Şuna biraz zoom alsanız da ışığı biraz yukarıdan verin.
Değil mi böyle?
Vallahi çok güzel.
Çok güzel görünüyor perde pilavı.
Meltem Hanım elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Bakalım tadına bakacağız birazdan. Şuna biraz bir de, bir de zoom gireyim bir saniye. Şuradaki renkler inanılmaz ya. Bakar mısınız? Evet artık videoyu bitirelim. Vay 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 vay.
Yavaş yavaş kapatıyorum.
Tamam kestik.
Hadi afiyet olsun.
Haluk Bey bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Daha dik çekeceğiz. Bitmedi.
İşimiz bitmedi de Haluk Bey.
Kamerayı şey yapacaklar, dik dik.
Ben ayarlayayım hemen. Evet arkadaşlar başlayalım.
Hazır mısınız?
Kaldırıyorum.
Tekrar.
Celal abi neredeyiz?
Meltem Hanım'la Haluk Bey'in evindeyiz Mehmet. Meltem Hanım çok güzel yemekler yapmış. Kuzu, kuzu incik.
Vallahi inci, inciyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mehmet ne diyorsun Mehmet?
Harika, harika.
Favori yemeğim burada. Yaprak sarması. Hem de zeytinyağlı.
Bırak sarması. O zaman perde pilavı da Ender'in olsun.
Haluk Bey sabırsızlanıyor yemek için ama maalesef biraz daha beklemeniz gerekecek.
Tamam.
O zaman ben başlıyorum arkadaşlar.
Dur.
Peki Ender.
Şimdi bunu kim tutacak bana?
Ender koy istersen.
Ey, Haluk size yardımcı olur. Haluk tutar, tutar değil mi Haluk'cum? Tutsana Haluk.
Haluk Bey yardımcı olur musunuz?
Buyurun Haluk Bey. Rica etsin.
Ender yakından başlasana.
Ben güzel bir yakın video çekiyorum.
Ender şu maşayı alayım mı?
İyi olur abi ya.
Başla evet daha iyi olur.
Bir ışığı kaydırabilir misin Celal?
Biraz yukarıdan ister misin?
Biraz daha, daha yakından abi.
Süper.
Buraya doğru gel biraz.
Yalnız incik muhteşem görünüyor.
Evet.
Ne yaptınız siz Meltem Hanım öyle ya?
E, çok özel bir sosum var. O sosla uzun bir süre fırında pişiyor ki ben et yemem. Ama eşim Haluk çok beğeniyor bu tarifi.
Ben et yerim.
<laughs> ee, Haluk'cum.
Ben de yerim de yiyemiyorum.
Ender bak portakallı kereviz var burada zeytinyağlı sen seversin.
Ayvalı.
Ben onu almayayım ya. Ben şu inciye takıldım. İncikteyim ben.
Hadi peki o zaman. Hadi inciye yakın al o zaman bir daha.
Ben etçiyim biliyorsunuz arkadaşlar. Olmazsa inciyi ben alayım. Siz gerisini yiyin.
Olur öyle yapalım.
Tamam. Güzel olur böyle.
Haluk Bey salata var yerseniz.
Salatanın çekimi bitti zaten.
Kestik arkadaşlar.
Hah. Hadi afiyet olsun.
Haluk Bey, herhalde daha öğrenemediniz.
Bir dakika.
Bir varsa. Dik çekiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Hadi Mehmet ışık ver.
Evet. Biraz yukarıdan alalım.
Ben şuradan vereyim, sen yukarıdan ver.
Ben yine her zaman olduğu gibi e, etteyim. İncikten gidiyorum.
Vallahi bak altı saat fırında patatesler ne hale gelmiş görüyor musun?
Tamamdır.
Artık yiyebiliyor muyuz?
Evet Haluk Bey, çekimleri bitirdik.
Haluk.
Misafirlerimize önce bir servis yapalım.
Servisi de biz yapalım Meltem Hanım isterseniz.
Aa, olur mu canım, zahmet etmeyin, ben yaparım.
Yok, bu kadar yemek hazırlamışsınız, bir servisi yapmışız çok mu?
Ha, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hep beraber yaparız servisi.
Hep oldu.
Ben sana perde pilavını uzatayım istersen.
Evet abi onu ben hazırlayayım.
O zaman ben de buradan bana en yakın hemen kerevizle şey yapayım.
Ender sen incikleri ver.
Ben de mantı servisini yapayım herkese.
Kereviz isteyen?
Ben alabilirim.
Haluk. Herkes lütfen oturduktan sonra başlayalım hep beraber.
Teşekkürler.
Lütfen. Kereviz istiyor musun?
Hayır, incik istiyorum.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Ben de size perde pilavı bıraktım.
Evet, çok teşekkür. Oo, bu ne kadar büyükmüş. Ee, bunu sana mı verseydim ben?
Ben şunu önce bir yiyeyim, bırak onu.
Herkes yerine otursun öyle Haluk'cum. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Meltem Hanım sarma vereyim size.
Alayım, alayım, alayım. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Meltem Hanım incik ister mi?
Ee, ben vejetaryenim.
Teşekkür ederim Celal abi.
Evet. Açabilir miyiz?
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bu buz gibi.
Aa, ama yani tabii o çok sıcaktı. Biz fırından çıkarıp hemen sofraya koyduk siz gelmeden önce ama tabii şimdi bu çekimler sırası sonuçta. Emineciğim hemen ısıtalım.
Buz gibi olmuş.
Hemen, hemen. Haluk'cum tamam. Ee, tabakları alıp ısıtalım Emineciğim. Ben de buradan şey yapayım.
Tabii tabii Meltem Hanım, problem değil.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Problem değil.
Alayım hemen, alayım.
Size söylemedik ama Allah'tan buraya gelmeden önce bir restorana gidip karnımızı doyurmuştuk.
Olan Haluk Bey oldu.
Emine hadi çabuk.
<laughs>
Neyse biz yine yeriz ya. Sorun yok. Her türlü yeriz yani.
Tabii tabii.
Biz soğukta yemek yeriz Haluk Bey.
Sorun değil bizim için.
<laughs>